Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. yirmi dört Ağustos Perşembe dokuz koşulu Ankara programına karşınızdayız. Birinci koşuyla birinci altılı, ikinci koşuyla birinci beşli ganyan, üçüncü koşuyla birinci üçlü ganyan ve yedili plase dördüncü koşuyla da ikinci altılı ganyanın start alacağı Ankara programında dokuz koşu vardır ve iki altılı bulunmaktadır. Kısaca birinci altılı, altılıya değinecek olursak ilk üç koşusuna. Birinci koşuda e, yavaş yavaş kendi formunu bulan ve kendi yani orijinin hakkını vermeye başlayan bir numaralı Akınay benim birinci altının birinci ayağında banko önereceğim isimdir. İkinci koşuya geldiğimizde üç yaşlı İngilizlerin handikap on altı bin dokuz yüz çim mücadelesinde gidişat avantajını elinde, elinde bulunduran Ayhan Kurşun idaresindeki dört numaralı Estimate çıktığı gibi kazanabilir. Bu safkan önde boş kalma ihtimali var ve fazla da rahatsız edilmezse fotoyu ilk gören safkan olabilir. Sonrasında güvenmeyen ve naat yazmak isteyen arkadaşlara iki numaralı Yamatay, bu safkan da çok kuvvetli bir safkan ve uzunu bulduktan sonra ve çim pisti bulduktan sonra çok güzel yarışlar yapmaya başladı. En ciddi rakip olarak iki numaralı Yamatay'ı diyorum ve son olarak da üç numaralı Windfield diyerek birinci altının ikinci ayağını dört, iki ve üç şeklinde geçiyorum. Üçüncü koşuya geldiğimizde birinci üçlü ganyan ve yedili presinin ayağını oluşturan üç yaşlı İngilizlerin şartlı dört Yamak iki iki bin iki yüz çim yarışında e, yaklaşık bu sezon aradan sonra dört veya beş yarış gören ve yavaş yavaş her her startında fotoya daha da yaklaşan dört numara Çetrefilli bugün için hamle avantajını elinde bulundurmaktadır. Yarışta ön tarafta kaç, kaçacak. Eğer ki fazla rahatsız edilmezse önde kalıp bitirebilir. Eğer ki hani liderliği isteyen olursa da ikiye yatar, viraj üzerine yürüyüp liderliği alıp kazanmasını bekliyorum. dört numaralı Çetrefilli birinci altılı, altılı ganyan üçüncü ayağında, yedili presse ve birinci şu ganyanda ilk ayağında banko olarak önermekteyim. Asıl yorumlayacağım yorumlayacağım koşulara geldiğimizde, ikinci altılıya geldiğimizde ikinci altılı zor bir koşuyla başlamaktadır. Benim ikinci altılıdaki sıralamam iki yaşlı İngilizlerin bin dört yüz çim maiden dişi yarışındaki benim sıralamam iki numaralı Esar. Orijinal olarak da Haloday gibi bir ismin kardeşi, kazanma ihtimali var gibi. Sonrasında yedi numaralı Miprinsa Saluvia Saluvia Miprense Saluvia Şimançizeki dersindeki ciddi rakip olarak gözükmektedir. Sonrasında sekiz numaralı Palm Angel, beş numaralı Hellcat ve son olarak da on numaralı Timasal diyerek iki, yedi, sekiz, beş ve on diyerek ikinci altılı ganyanın ilk ayağına start vermiş olacağız. Beşinci koşuyla altılı ganyanın ikinci ayağı ve ikinci beşli ganyanın ilk ayağını oluşturan dört yaş tarafların on beş handikap dişi bin dört yüz çim mesafeli mücadelesinde safkanların daha önce beraber koştular. E, son yarışlarında Taşpınar, Nörüs Göl, Sonat'ın Kızı, Savaşçı Hatun gibi safkanlar bir arada koştular. Bu koşu, o koşuyu dört numaralı Taşpınar kazanmıştı. Ben yarın için ilk şansı beş numaralı Savaşçı Hatun'a vermek istiyorum. Önde tempo götüren olsa da bu safkan hemen gidenlerin arkasında kalıp biraz önünde liderliği alabilirse sonuna kadar direnip Müslüm Çelik idaresinde kazanan olabilir. Sonrasında üç numaralı Prenses değil, tempolar ne kadar yükselirse bu safkanın da avantajı ne olacaktır? İkinci sıradan üç numaralı Prenses D demek istiyorum Vedat Abiş idaresinde. Daha sonra e, aradan sonra yarışlar görmeye başlayan ve formunu yavaş yavaş arttıran dokuz numaralı Nervis Göl Mücahit Bayır idaresinde üçüncü şanslı olmayı hak etmektedir. Son olarak da dört numaralı Taşpınar'da Ayhan Kurşun idaresinde son sigorta olarak önermek istiyorum. Bu koşu üzerindeki sıralamam beş, üç, dokuz ve dört. Altıncı koşuya geldiğimizde üç yaşlı dişi İngilizlerin kısa vade sekiz bin dört yüz kum mücadelesinde kum pistte iki yarış koşan ve bir birinci bir ikinci olan altı numaralı Prenses Silvestra ilk şansı vermek istiyorum. Sonrasında ciddi rakip iki numaralı Bebişa ve son olarak da eğer ki safkanlar önde erken kapışırsa, tempolar yükselirse beş numaralı Mistefne bu yarışın sigortası olur. Sıralamam altı, iki ve beş. yedinci koşuya geldiğimizde üç yaşlı İngilizlerin kısa vade yedi bin beş yüz kum mücadelesinde beş numaralı Mint and Life. Bu safkan son yarışları son kum dördüncülüğü sonrasında formunu yükseltmiştir. Bu tabela dışı kaldığı yarışlar çim pisti olduğu için bu safkanı kum pistte yazmak, oynamak gerekir. Benim ilk şansta ilk şanslanacağım isim beş numaralı Mint Life. Sonrasında altı numaralı Speedy'de bu safkan da iyi koşuyor kum pistte, iyi mücadeleler yapıyor ve Minant Mint and Life'ın en ciddi rakibi olacaktır. Sonrasında dört numaralı Selanik Aslanı ve son şans vereceğim isim de üç numaralı Power Soul olacaktır. Bu koşu üzerindeki sıralamam beş, altı, dört ve üç şeklindedir. sekizinci koşuya geldiğimizde dört yukarı Arapların bin dokuz yüz çim kısa vade altı mücadelesinde uzun aradan sonra yarışlar gören ve son uzun mesafeli yarışında mesafeyi artık test eden ve mesafe görme avantajıyla da ben altı numaralı Nasuh'un yarın bu yarın bu safkanlara geçirmeyeceğini düşünüyorum. Ve Vedat Abişi idaresinde kazanan olacağı, olacağı kanısındayım. altı numaralı Nasuh ikinci altı, altılı ganyan üzerindeki en güvendiğim safkandır. Banko. dokuzuncu koşuya geldiğimizde iki yaşlı İngilizlerin bin dört yüz çim Maiden dişi safkanların mücadelesinde ben son yarışında son yarışında beraber koştukları beş numaralı Feeling Good Good'un arkasında kalsa da bugün için son metrelerde kapanan ve önde önde fazla bir temponun olmamasından ötürü Flying Foot'un viraj üzerinde liderliği alıp son son yüzlerde yüz ellilerde sallanmasından dolayı ben ilk şansı iki numaralı Benim Güzel Kızım isimli safkan, bu safkan eğer biraz ki koşuda sürat olursa bu safkan kazanan olabilir. Alternatif banko. Rakip olarak dokuz numaralı Mataralar Diyarı ve beş numaralı Flankfoot gün üzerinde önereceğim diğer safkanlar ama her şeye rağmen iki numaralı Benim Güzel Kızım bir adım önde, kazanmaya çok ve çok yakın. Rakip dokuz ve beş. Herkese bol şanslar diliyorum.